Bir sağ kulakta çınlama istiyor mu? Tamam. Kımıldama. Geliyor. Uzun bir aradan sonra gece kulübümüzün başındayız yine. Bu canım müşterileri içeri alacağız değil mi koçum benim? Oh, dişleri de içi fırçalamıyor herhalde. Allah kahretmesin. At mı kemirdin, fare mi yedin, ne yaptın? Dövmen var mı? Yok. Dur. Önce X-ray yapacağız arkadaşlar. Bugün çok elit bir müşteri portföyü gelecek. Patronun partisi var içeride. Ona göre seçeceğiz. Bak. Tişörtle girilecekmiş. Bıçakla hayvan yasakmış. Şunu bir çıkar reis. Tişörtle gireceksin. Patron uyuma. Uyuma. Akıllı ol. Şimdi üstünü başını bir yıkayalım. Böyle pislik halinde giremezsin ya. Çamurda mı debelendin? Ne yaptın ya? Pislik herif. Ya bakayım buraya. Allah. Soyduk pardon, gel. Ver kolunu. Reis şunu bir giysene. Ne meraklısın soyunmaya ya. Ha bir dur. Ne var o cebinde senin? Kek mi ne o? Bakayım bir. Aç cebini aç. Oha, el bombası getirmişsin. Oğlum hayvan mısın lan ha? Pislik. Altına mı sıçtın? Altında batmış. El bombası nedir? Çalışıyor mu? Nasıl çalışıyor kanki bu? Allah! Bomba patladı. <laughs> Olsun, sen hak etmiştin zaten. Gel şöyle gel. Baldır maldırını bir yıkayalım ya. Ya şöyle hanımefendilerle gireceksin. Diyeceğim hanımefendi yok. Şu kadın galiba, şu da kadın. Sen niye etek giyiyorsun dayı? Dur. Ah. Ah. Dön şöyle. Dön. Heh. Kaldır kıçını. Anam babam bu kadar temizlemez. Hayvan herif. Tamam. Sen gayet temiz duruyorsun. Girebilirsin. Ağlama ağlama. Aldım içeri oğlum. Sıkıntı yok. Güzelce eğlen. Millete sataşma. Pislik yine baldırda su kal. Dur. Kir kalmış azıcık da neyse. Gel. Abim bu ne ya? Ya tamam kadın olmaya özeniyorsun da bari şu sakalı bıyığı kes. Onu da ben mi yapayım? Gel buraya. Gel. Allah'ım mor mor kaldı bir de. İğrenç oldun ha. Dur. Jilet vuracağız oraya permatitle. Heh. Oh. Madem özeniyorsun tamam mı? Ben seni Adriana Lima gibi yapacağım. Manken gibi olacaksın. Heh. Kaşlar da senin fazla. Şöyle biraz inceltelim onu. İnceltemedim. Tamam olsun, boş ver. Bence böyle daha güzel olur. Birazcık da kel yapalım mı şuradan? Tamam. on numara oldun. Hemen bir arama tarama. Oha, hiçbir şeyin yok. Çok iyi. Şununla da bir öylesine yapayım mı? <laughs> Tamam tamam, bir şey yok. Hadi gir. Senin her şeyin uyuyormuş zaten. Gözlükte bıçak serbest diyor. Ama bıçak getirmemişsin. Ey, iğrenç gülüyorsun. Hiç gelme karşıma. Dur, bana para lazımdı ya. Hacı dayı. Uyan uyan. Uyuyup durma bir. Ne sinirleniyorsun? Şu anahtarı versene. Alamıyorsun. Sen niye uyuyorsun sürekli ya? Ha? Pislik. Karşım. Sinek yasak ya. Bak iyi izle. Hop. Tak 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 tak. Gördün değil mi? Bunu herkes yapamaz. Kımıldama hiç, sineği alacağım sadece. Bak pipoyu alayım mı? Kımıldama.
Nasıl sağlam tut. Bak. Kulağın deliğinden, küpe deliğinden geçireceğim. Sakın kımıldama. Aa. Neyse, pipo çıkmış oldu en azından. <laughs> Ama bunlar nasıl yok edeceğiz? Aa, öldü. Aa tamam, ölüyormuş. Tamam gel ablam gel. Kusura bakma. Hemen bir kontrol. Hiçbir şeyin yokmuş zaten. Ama tişört kuralı var içeride. Ben bunu alayım. Uyuma dayı be, uyuma. Allah'ın cezası herif. Spor ayakkabı lazımmış. Onları almam lazım ablam. Hop. Pardon. Donun gözüktü abla. Dur ben sana spor ayakkabı alacağım. Ablama bir ayakkabı çek. Spor hop. Vallahi yüz otuz dolar bayıldım ha. Ah. Hadi gir içeri. Hadi. Akıyor içerisi. Ah ah gel. Aa bu erkekmiş, bıyığı var bunun. Dövme yasak. Dövmen var mı? Yok. Ama senin o bıyıkları almam lazım. Bıyıklı olmuyor. Dişler de elmas. Tamam. Güzel oldu. Bir X-ray yapalım, sana pek güvenmiyorum. Hmm, elde bir şey var. Ha, patates varmış. Yemek yasak ya. Onu ver, ben içeride yerim. Abim. Uyuma be adam, kafana bir tane çakacağım. Onu da ver. Ah elime battı kaktüs. Geri zekalı, niye sapından veriyorsun? Takma dişi varmış, o da çıktı. Şöyle kibarca tutalım dur. Aa bunun piposu kaldı. Al. Bunun dişi para ediyor mu? Uuu ediyormuş. Ee, elime battı yine. Dayıya battı bu sefer. Bana geri gelmedi değil mi o? Sende kalsın o. Tamam. Şunu çıkarmamız lazım yalnız. Kulaklığı da alamıyoruz maalesef. Tamam sen var ya on numara oldun. Haydi parti. Disko disko partizane. Gel. Kaynakçı. Ondan sonra seni alacağım. Bekle. Gel moruk. Şöyle genel bakayım ben size, hiç uğraşmayalım. Hop hop hop. Arka iki sağlam. Siz direkt alacağız. Senin cepte bir şey var. Sende de pizza var. <clears throat> Dur. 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 Alet duramadı. Ver şu pizzayı. Pizzayı ver kanka. Oh ısırayım mı bir diş? Al dayıcım. Gözlüğü alıyoruz. Bıyık güzel. Aa bu geri geldi. Şunu al dayı Allah aşkına. Elime gözüme batıyor. Bekle. Sıkıldım sizin böyle triplerinizden. Sana ne yapacağım biliyor musun? Giy bunu moruk. Tamam. Hadi görüşürüz. Dur şu bıyığı alayım gitmeden. Alamadık. Neyse olsun. Bıyıklı bıyıklı gitti adam. <laughs> Uuu bak işte bu clubber işte ya. Club'a böyle gidilir ya. Gözünü seveyim ama senin cepte ne var? Dur bakayım bir. Aç o cebi. Kolunu bir çeker misin? Aa dur tak geri. Çıkarsak. İyi. Evcil hayvan yasak dedik de fareyle de girilmez be arkadaş. Bu nasıl pisliktir ya. Dayım.
Al dayıcım. Yeni bir şey satıyor mu? Ver bakayım bunu. Reis bu ne? Aa, alev silahıymış. Pardon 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 dur. Dur dur söndürdüm. Tamam, sıkıntı yok. Yakıyorsun be. <laughs> Dur bakayım. Yanıyorsun Fuat abi. <laughs> Tamam tamam tamam. Şöyle işiyor gibi yapayım mı? Aa. <laughs> Tamam hadi gir, seninle çok dalga geçtik. Gözlüğü ben alayım yalnız. Bu şekilmiş kanki. Ben bunu manitayla buluşurken takarım, dursun bende. Bak biri muşta getirmiş ha. Allah'tan fark ettim, yemin ediyorum. Yakışıklı güvenlik olduğum için böyle şeyleri direkt fark edebiliyorum arkadaşlar. Al gözlüğü de sattık. Dur. Montu atalım. Dayı sen yanıyor mu? Yanmıyor. Bir dakika kardeş. Gençler var mı ateş? Yok tamam. Yakayım mı? Ateş mi lazım? Dur. Ah kımıldama bir dakika. Çek. Derin bir nefes çek şimdi. Yan. Tamam tamam şaka yaptım. Söndüreceğim dur. Tamam geçti. Şşş. Tamam. Aa dişlerin nasıl senin öyle? İyi ayrıkmış. Arasına da tam pipo yakışır aslında o dişin arasına al. <laughs> Boşluğa sığdı. Tamam şunu al kanka. Dayıcım. Bir tane kafana çakacağım şimdi. Bir uyuma ya. Be adam. Sende bir şey var mı? Ha, sen çok kirlisin. Seni bir yıkamamız lazım. Bir dakika. Oo. Kral dön arkanı. Kaldır bacağı. Tamam. Şöyle pis pis geliyorsunuz var ya, yemin ediyorum. Dur. Heh. Yürü git şimdi. <laughs> Ha öyle kal. Daha iyi yıkanır öyle. Dur. Uğraşma. Aç bacak aranı aç. Tamam. Dur sana bakacağım. Direkt alacağım seni. Gel. Ana adam küstü lan. Oğlum. Hayırdır? Bizde de böyle racon var ha. Korkmayın ha. Sıkayım mı? Yok yok şaka yap. Bunu alıyoruz yalnız. Ne çıkıyor cebinden balık çıktı ya. Ne pis bir adamsın. Havuçla balık mı olur? Ha salata mı yapacağım bunu da? Ver onu da. Ver, versene kardeşim, saati aldık. Heh, havucu bırak ya. Mısır da ver. Ya senin karnın açsa niye buraya geliyorsun? Gece kulübüne geliyorsun. Gözünü seveyim. Çatır valla. Dur bakayım kaç kilosun sen? Oh. Tamam. Uçtu uçtu yapalım mı? Uçtu. Tamam. Kalk, bir şey yok. Gireceğiz şimdi mekana. Her şeyi temizledik değil mi? Tamam. Küsme sakın. Hadi gir. Sende meme de var gibi ama kadına da benziyorsun. Çözemedim. Şuraya permet katayım mı? Gir. Dur. Girmeden şunu bir alalım. Dur. <laughs> Tamam hadi gir. Muza doğru bas ya. Hadi ya bas şuna bas. <laughs> <laughs> Ya onu bir müşteri yedi de orada kalmış ablacım ya. Bizden değil yani. Gerçekten. Ne getirdin sen böyle? Çıkar bakayım şunu, pizza. Hep de yemek getiriyoruz zaten ya. E bir uyu, bir uyu şunu. Bu ne? Ha bu. Pizzanı pişireyim mi ablam? Oo, hop hop da var burada. Tamam, yok bir şey. Aa, V R gözlük. Aa, bende de var aynısı. Dur bekle. Abla sen gir hemen. Gir gir gir. Hadi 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 hadi. Hadi. Hadi yürü git. Yürü git. <laughs> Gel gel gel. Kanki gel. Hadi. Gel kız. Wow, sen hangi oyunu oynuyorsun? Dur bakayım bir. Aa vallahi aynısı. Bak bak bak. V R içinde V R yaptım. Ne oyun oynuyorsun? Dur bir şey yapmadım be. Aha uyuyor vallahi. Sen köpek. Kalk köpek uyuma. <laughs> Abla sana ne yapacaktık biz ya? Dur sana değişik bir şeyler yapalım. Aa bak burada değişik bir şey var. Hop. Kral. Sen de denemem lazım. Kusura bakma. Gözlerini açsana. Korkma oğlum, bir şey yapmadın daha ya. Ha, korkma. Bunu alınca mı korkuyorsun sen? <laughs> Bak bak. Hop. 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 Ya belki sana vurmayacağım. Dur. Hafif bir sağ kulakta çınlama istiyor mu? Tamam. Kımıldama. Geliyor. Artık ikinci videoda görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Yorum yapıp like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler.